Evet arkadaşlar, bakın işte görüyorsunuz, bu ineğimiz küçük yavruyu böyle seve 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 büyüttü. Bunun karşılığında, bunun karşılığında defalarca gidip ineğe de kendisi yalayıp minnet duygularını dile getiriyor yavru. Bak, bunun karşılığında yavrunun minnet duygusuna bakın arkadaşlar. Yani bu bağ o kadar güçlendi ki kendi aralarında. İnek analık yapıyor. Bu yaramaz minik e, kangal da ineğe karşılığını mutlaka veriyor. Bak, İnsanoğluna çok örnek bir ya, karakter çiziyorlar burada. Bunu çok e, defalarca izliyorum. Kendim de seyrediyorum sürekli. İşte bakın büyümüş hali. Burada yedi sekiz aylık şu an. Bakın aynı sahne, aynı senaryo devam ediyor. Yani bir ineğin nasıl bir annelik yaptığını ve bu ineklerin burada bu kangal yavrusuna sahip çıktı. Evet, burada <clears throat> neyi görüyoruz arkadaşlar? Bu da büyümüş hali bakın. Bu da sekiz buçuk dokuz aylık oldu. Yine annenin, inek anne öyle diyeyim ben size.
Ee, yine geliyor burada minnet duygularını ve annenin anne güdüleriyle verdiği sevgiyi tekrar ondan alıyor. Ondan sonra göreve gidiyor. Bakın burada. Bir yavru gönderdik. Daha o zaman küçüktü. Yaklaşık kırk beş günlük civarlarında iki aşılarını yaptıktan sonra yolladık ama yalnızdı. Her zaman dediğimiz gibi kangalın yalnız büyüme noktasından da bakmak lazım bu olaya. E şimdi orada sahipsizdi. En sonunda kış aylarında, soğuk aylarda ve e, devamlı sürekli yavruya oradaki inek anne güdüleriyle hakim oldu ve baktı. Onu büyüttü. Ona dokunuşlarıyla, onu sevgisiyle, nefesiyle onun yalnız kalmadığını da ifade etmiş oldu. Ve enteresan şeyler şu ki özellikle özellikle hayvan aleminde birbirlerine bu canların ne kadar sahip çıktığını ve bir annesiz kangal yavrusuna kocaman dev gibi iki iki buçuk tonluk bir ineğin rahatlıkla bakabildiğini hep beraber gördük. Ve sonra da sonra da arkadaşlar hastalığında bile yanında yatırdı. O musluğun samanın içerisinde ona çenesini ve vücudunu siper etti. Yani ısıttı. O yavru kangal tabii büyüdükten sonra onun yanından ayrılmadı. Çünkü onu bir anne olarak algıladı artık. Bir anne olarak gördü ve o hissiyatını minnet duygularıyla yanına gidip gidip sürekli e, dönem dönem, yani görev başından çıkıp onun annesi olduğunu düşünerek sürekli minnet duygularla gidip vefa borcunu dile getirdi. Tekrar onun yalamasını sağladı. O da ona sevgi gösterisi karşılığını verdi. Karşılıklı böyle bir etkileşim, böyle bir paralel sevgi güdülerini bu canlılarda hep beraber görebiliyoruz. Bu hayvan aleminde bu ne kadar bir geçerlik olduğunu da görmüş olduk. Yani sonuçta çok zıt bir iki canlı bunlar. Ama biri birini de koruyor, bir diğeri de birine annelik yapabiliyor. Bu da insanoğluna çok büyük bir örnek olduğuna, çok büyük bir örnek olması gerektiğine inanıyorum arkadaşlar. Ben çok duygulandım. Yani o haller beni şöyle duygulandırıyor. Tabii biz de e, verdiğimiz yerlerde yalnız e, gönderdiğimiz zaman çok üzülüyoruz. E, böyle şeyleri görünce de e, hayvanlara çok daha bağım artıyor, sevgim artıyor. Ve onların e, gönülleri, onların yapıları e, insanlardan çok daha düz olduğunu görüyorum. Daha farklı olduğunu görüyorum. Bu beni çok duygulandırdı. E, çok da mutlu oldum. Yani bizim burada büyüyen bir yavrunun babasını, annesini bildiğimiz, kökenini, geçmişini bildiğimiz yavrunun dönüp de tekrar o ineğe vefa borcu gösterip minnet duygularıyla onu yalaması, oraya onu ziyaret etmesi beni de çok duygulandırdı, çok mutlu etti. Ve bu yaptığım işi de ne kadar doğru bir iş yaptığımla alakalı da gerçekten çok mutlu oluyorum. Keşke keşke yaşım on beş, on altı, on sekiz olsaydı da e, bu canlara bir kırk yıl daha hizmet etseydim diye düşünüyorum. E, bu bende ciddi anlamda bir duygusal oluşturuyor arkadaşlar.